Yeah, yeah. Cihan Carlo. Cihan Carlo.
Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili arkadaşlarım, değerli dostlarım. Herkese yeni bir videoyla merhabalar. Tarihlerimiz on Ocak gece saat sıfır üç sıralarında bu videoyu çektiğimizi bilmenizi isterim değerli kardeşlerim benim. Evet, bugün yine olaya genel açıdan bakacağız. Yılbaşından, e, yılbaşı öncesinde e, geçen hafta daha iki gün, iki buçuk ya dört gün önce e, çektiğimiz videoda Bitcoin'deki ayın onuna kadar eğer düşüş yaşamazsa Bitcoin'de bir yükselişin olacağını öngörmüştük. Ve bugün Bitcoin değerli arkadaşlar on yedi bin dört yüz seviyesine kadar bir yükseliş yaptı. Keza altında Şubat ayına kadar belki bir yukarı denemesi olabilir dedik. Altın bin sekiz yüz yetmiş dokuz denemesi yaptı değerli kardeşlerim. Euro aynı şekilde yirmi do-, yirmi T L civarlarında görürken tekrardan dolar on dokuz seviyesini korumaya devam ediyor. Şimdi başta şöyle dolar ve euro hakkında bir, e, anekdotla olaya başlayalım. Önümüzde bir Türkiye seçimi var. Ve bu Türkiye seçiminin şöyle bakılmasında, bu olaya per-, perspektif açısından şöyle bakın. Bu seçim Cumhurbaşkanlığının aday olması için mecburi şekilde erken yapılmak zorundadır. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu başında yok kesinlikle hiçbir şekilde erken seçim olmayacak dememesine rağmen ben diyordum ki arkadaşlar bu bir yanıltıcı bilgidir. Bunun kokusu da yarın çıkar dedik ve dün itibariyle Cumhurbaşkanımız bir erken seçim sinyali verdi. Dedi ki mevsimsel şartlardan ötürü, e, öne alabiliriz. Yani ben kardeşlerime tarih vereyim. Mayıs, Nisan, Mayıs. Nisan ve Mayıs'ta net olarak bu seçim yapılacak değerli kardeşlerim benim. Ve bu seçimin yapılmasıyla birlikte AK Parti milletin önüne neyle gelecek? Tabii ki bir kur dengesiyle gelmesini ben planlıyorum. Bunda da Euro ve dolar cephesinde değerli kardeşlerim benim ani bir kısa süreli de olsa Bir düşüş gelebilir. Bunun sinyalini ben bütün arkadaşlarımıza, bütün kardeşlerimize, bütün yatırımcılara söyleyeyim. Atacağınız adımlarda, yapacağınız hamlelerde dikkatli olun. Bu şimdi seçim işin bir tarafı. Tabii ki burada alınan karar çok e, bağlayıcı olmayacaktır. Mesela burada böyle bir düşüş oldu. AK Parti seçimi kazandı. Seçimden sonra tekrardan bu seviyelerin çok daha üzerlerini konuşacağız. Şimdi burada bir partizanlık veya burada bir siyaset yapma olayı yok. Biz burada ekonomik tarafı konuşuyoruz ve ekonomik tarafta doların ve kurun ülke para birimi karşısında inmesinin, havasının indirilmesinin, değer kaybetmesinin iki yolu var. Bir, ihracat. İki, katma değerli ürün. Senin katma değerli ürünün ne? Katma değerli ürünün yok. Eğitimin yok. Çiftçiliğin yok. Üretimin yok. Yok, yok, yok. İHA diyorlar, SİHA diyorlar. Kardeşim, Bayraktar özel bir firma, Türkiye'nin malı falan filan değil. Dolayısıyla bugün Bayraktar, İHA'lar, SİHA'lar yapılsa dahi Türkiye zaten parayla satılıyor. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Bu nedenle değerli arkadaşlar, bunları böyle saçma sapan ürünleri benim önüme getirmeyin. Evet, ülkemiz açısından güzel bir olay, muhteşem bir olay, destekliyoruz, bravo, eyvallah. Ama bunu katma değerli ürün olarak devlet eliyle bizzatihi yapılan bir katma değerli ürün olarak önümüze koyamazsınız. Dünyanın önüne koyarsanız size böyle yaparlar. Ha yaparlar değerli kardeşlerim benim. O yüzden burada yatırımcının, e, keza yatırımcıyı bir kenara bırakalım. Artık milletimizin bir karar almasında yarar vardır. Kararı nasıl alacaksınız? Nerede alacaksınız? Euro ve dolar paritesindeki yatırımlarınıza aman dikkatli olmanızda yarar var. Olası bir geri çekilme, olası bir aşağılarda bir geri çekilme olursa evet, ben zaten gerekli e, sinyalleri buradan vereceğim veya Instagram adresimden vereceğim. Ama olası bir e, geri çekilme yaşanmaz veya kısa süreli bir olay oluşursa da bununla alakalı yine bu kanaldan bilgisini alabilirsiniz. Böyle bir hatırlatmayla başlayalım. Altın iki bin yirmi üçün ilk rekorunu kırdı. bin sekiz yüz yetmiş dokuz seviyesini gördü. Ama şimdi dedim ya, bu olayda iki şey var. Bir, önümüzdeki seçim. İki, Şubat ayındaki F E D toplantısı. Geçen haftalarda tarım dışı istihdam verisi yüksek geldi, beklentinin üzerinde geldi. Ama F E D nasıl bir açıklama yaptı? F E D çıktı dedi ki iki bin yirmi üç yılında biz dedi ve e, bizim destekleyeceğimiz politika Ülkelerin kesinlikle ve kesinlikle faiz indirimine gitmemeleri politikasıdır. Bu da ne demek oluyor? Yani F E D diyor ki ben tekrar faiz arttırabilirim. Şubat ayında arkadaşlar tutar da F E D sıfır nokta yetmiş beş açıklarsa ne olur biliyor musunuz? Bitcoin çakılır. Altın çakılır. Euro çakılır. Dolar tavana çıkar. Dolar karşılığındaki bütün ürünler yerle bir olur. Borsa İstanbul babayı alır. Ekonomik olarak dünyada Amerika'nın borç verdiği ülkeler dolarla geri ödeme yapacakları için baskı altında olurlar. Zaten Amerika'nın da istediği bu. Zaten Amerika'nın da istediği dolardan kaybettiği, ya dolar kullanan yatırımcıyı kaybetti. O yatırımcıyı tekrardan geriye toplamak. Bunu nasıl toplayacak Amerika? Tabii ki ve tabii ki faiz arttırarak. Çünkü adam bakıyor, ben diyor buraya niye getireyim yatırım ki? Düşünüyor değil mi? Ama ne oluyor? Dolar endeksinin yükselmesi güvenli liman olarak yatırımcının dolara geçmesini e, bir nevi sağlıyor olabilir. Gelelim kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım. Bu sesle Bitcoin ve altcoin yatırımcısına. Geçen hafta dedik ki arkadaşlar on altı bin dört yüz seviyesi görüldü. Dedik ki beyler ayın onuna kadar bir aşağı yönlü eğer düşüş olmaz ise Bitcoin'de yirmi iki bin dolara kadar bir sene başlangıcı yükselişi görebiliriz. Bunun on yedi bin dört yüzü sabah geldi. Ama buradan sonraki karar dediğim gibi ya, yani bugün ve cuma gününe kadar ki açıklanacak veriler bu işi belirler. Zaten bu işi belirlemezlerse umarım Bitcoin şu an yükselir ve benim dediğim doğrultuda ilerler. Şubat ayındaki F E D toplantısında tekrardan aşağılara ineriz ve e, aşağıdaki noktalarımızı, asıl noktalarımızı kapatırız. Kimse hayal kurmasın Bitcoin ile alakalı. Bitcoin buradan alacak, yürüyecek, altmış dokuz binler gelecek falan filan. Bunlar fasafiso, hikaye, diğer yayın yapan YouTuber, e, influencer, reklamcı, e, daha nasıl söyleyebilirim? Bu sosyal medya fenomenlerinin gazlarına gelmeyiniz. Bitcoin'in Türkiye'de ve Orta Doğu'daki kardeşlerim artık daha konuşmama gerek yok. Bak, dilimde tüy bitti, anladınız mı? Bu nedenle Bitcoin benim bahsetmiş olduğum orta süreli yirmi dört bin bandına gelse dahi Bitcoin'i tekrar aşağı çakarlar. Ve o seviyeleri görürsem ben direkt short açtıracağım. Kendim de dahil. Hani dümenden short açtıranlar var ya, shortlar, baylar falan filan.
Biz gerçeğini yapacağız. Bu nedenle aşağıda nereleri bekliyorsun dayı? on dört bin seksen dokuz, sıfır seksen dokuz ve altını bekliyoruz. Neden bekliyoruz? Bu piyasaya biz bugün başlamadık. Bu piyasaya biz dün de başlamadık. Biz Türkiye'de Bitcoin'in bir numarasıyız. Neden bir numarasıyız? Bitcoin Türkiye'ye sekiz kişilik bir ekip tarafından getirildi. Biz daha o gün o toplantıdayken Kadıköy Mado'da bugün yayın yapanların hepsi oyun parası olarak biliyorlardı Bitcoin'i. Bu nedenle kimse boş yapmasın, iş yapsın. Bitcoin'de benim beklediğim, bahsettiğim bütün senaryo bu. Şubat ayına kadar umarım yükseliş devam eder. Şubat ayında tekrardan aşağı iner, yine işimize bakarız değerli kardeşlerim benim. Çünkü hazırladığımız bir on dokuz tane coin var. Bunun da buradan duyurusunu yapalım. Ee, iletişim bilgilerimiz arasında, YouTube'a iletişim bilgilerimiz arasında ve bu videonun altında bir tane WhatsApp linki olacak. WhatsApp linkinden direkt bize ulaşabileceksiniz. Ne için ulaşacaksınız? Arkadaşlar, ömür boyu otuz dolar vererek sadece bir defaya mahsus Coin V I P grubuna dahil oluyorsunuz. Burada beni izleyen bütün herkese sesleniyorum. O grubun içerisinde Bitcoin ile alakalı günlük analiz alıyorsunuz. İki günde, üç günde bir zaten biz video paylaşıyoruz ama mesela bu sabah grubun içerisinde mesela ne söylemişiz arkadaşlar? Hemen şöyle bir kısa süreli bakalım nelerden bahsetmişiz. Sabah şöyle bakın arkadaşlar. Ne demişim? Buradan Bitcoin'in on sekiz bin seviyelerine, e, seviyelerine hamle yapması lazım demişim. on yedi bin yüz on beş dolardayız güncel olarak. Ayın onuncu gününe kadar bakalım nasıl bir seyir olacak, yarın grafik atacağım demişim. Ve ertesi gün kırılım gelmiş. E, on sekiz bin dolara ilerleyecek demişim. Zaten yarına kadar belli olacak demiştik. Mesela deneme yapmak isteyenler için on yedi bin beş yüz T P on altı bin yedi yüz elli S L noktası vermişim değerli kardeşlerim benim. E, ondan sonra da e, bu analizlere sahip olabileceksiniz. Ve en önemlisi, grubun içerisine dahil olanlara özel sadece. O coin grubu var ya, sadece onlara özel. Copy trade yapacağız. Adamın beş yüz dolar, bin dolar neyse bir parası var. Parasına hesap açacak. Hesabını bana bağlayacak. Ben alım satım yapacağım. O kardeşimiz, o arkadaşımız para kazanacak. Yani bunu da sadece değerli kardeşlerim otuz dolar vererek bir an önce o grubun içerisinde yer almaya bakın. Dediğim gibi videonun altında WhatsApp linki var. Ee, bu çok önemli bir olaydır. Çünkü her an piyasa bir ters, her an piyasa bir düz yapabilir. on dokuz tane coin'imiz hazır. Bunların paylaşımı grup içerisinden olacak. Hemen değerli dostlarım benim, ee, burada yerinizi alın değerli arkadaşlar.
Forex'te de rayımıza oturduk. Allah'a şükürler olsun. Ee, her zaman söylerim. Deneyenler pes edebilir. Deneyenler kaybedebilir. Ama denemeyenler zaten kaybetmiş, zaten pes etmişlerdir. Forex'te Ukrayna-Rusya savaşı çıktığında biz bir sene deliksiz para kazandık. Bir senenin sonunda benim kaybım dört yüz yirmi bin T L oldu. E kardeşlerimin beş yüz dolarları, bin dolarları e, kaybı uğradı. Neden? Savaştan dolayı. S L yoktu, stop yoktu. Ama o zaman ihtiyacımız da yoktu. Bunu herkes çok iyi biliyor. Ama şu anda S L var, stop var ve işlemler muazzam. Çarşamba günü startladık. Allah'a şükürler olsun. Perşembe, Cuma, ondan sonra bugün pazartesi beş işlem verdik, beş başarı geldi. Ve şu anda da salıya girdik. Nasipse e, saatlerimiz üç zaten. Bir yarım saat sonra bir sekiz tane, dokuz tane, on tane işlem daha paylaşacağım. Ve değerli kardeşlerim benim, İnşallah bugünü de büyük bir başarıyla kapatacağız. Burada sizlerden tek ricam var. Pes etmeyin. Üzerinize ne olursa olsun, ne gelirse gelsin, kimler sizler hakkında neleri söylerlerse söylesinler. Değerli kardeşlerim, başarı konuşturur, başarı çıldırtır, başarı kudurtur. Siz önünüze bakmak zorundasınız. iki bin yirmi üç iki bin yirmi ikide para kazandım. Evimi aldım, arabamı aldım, annemlerin evini aldım. İşte ekstra iki tane rezidans aldım. Para kazandım. Allah'a şükürler olsun. dört yüz yirmi bin lira Forex'te biliyorsunuz kayıp yaşadım. Bir hafta önce kaybım çıktı. dört yüz yirmi bin T L. yirmi bin dolarlık hesapla. Ve bu hafta kârdayız. Bu haftaya da kârla başladık. Bu nedenle kimin ne dediği değil, sizin ne yaptığınız önemlidir. Ve Allah nasip ederse bu başarıyı devam ettirip muhteşem bir seminerde tekrardan Türkiye'ye selamun aleyküm diyeceğiz. Tekrardan. İnatçıyız abi. Başarı inatçılık. Bu, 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 bu yani. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bu çok önemli. Size zahmet. Yani siz ne kadar beğeni atarsanız biz de o kadar video atarız. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Yeah, yeah, yeah. Cihan Carlo.